Hanımlar beyler herkese selamlar. Ben Deniz, P U B G Grenade. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla bu tarz bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Arkaya ateş ediyor. Çok güzel. Et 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 et. Hani kim kim? Allah, iki kişi burası. Lan lan lan. Allah'ım. Oy! Kalp krizi geçirdim bu arada. Oy. <laughs> O, oha ya. Böyle bir şey var mı oğlum? Arkadaki killeri kaçırdık ya. Arkadaşlar kovalamaca zamanı tutamadım. Lan ne, ne vardı oradan tutsaydın yani? Merhaba Görkem agam. Kolay gelsin, selamun aleyküm. Gir gir içeri gir içeri gir. Lan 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 oradan gelecek. <laughs> Aşağı düştü. Tekrar içeri. Diğer takımlar geliyor. Bunlar kaç kişi? Balkonda herhalde. Kalabalık geldiler hocam ya. Kaç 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 diğer tarafa kaç. Bunlar bayağı kalabalık geldi. Botlar da varken çıktık çıktık arkadaşlar. Aha arkamda. Abi. Bunları hemen oynadık mı oynadık arkadaşlar. Oynayamadık mı bunların hepsi geri dirilecek. Lan adamı kucakladı götürdü ya. Çok güzeldi az önceki yerim. Şu olmasaydı şu, şu arkadaş. İşi bozmasaydı bu çok iyi olacaktı. Ben hiç bilemedim ki. Göremedim ki diğerini. Yandı gene. Aşağı mı indi? Merdiven tarafında herhalde. Bir bomba saldı. Ben de salıyorum bir tane sana. Karşılıklı hediye. <laughs> Galiba burası bir tık bitti arkadaşlar. Tamam. Bu tarafı eledik. Şimdi az önce ilk baygın alıp da rush atamadığımız bölge var ya, orayı halletmemiz lazım şimdi. Molotofları almam lazım abi. Molotoflar çok önemli. Hele böyle dar yerde aşırı önemli arkadaşlar. Aşırı. Geçiyor bak, görüyor musunuz?
Adamı çekeceğim diye o kadar açık verdim ki. Şu çatıya çıkarsam diğerini de muhtemelen göreceğim arkadaşlar. O çatıda değilse tabii. <laughs> O çatıdaysa lobideyiz. Alan dışındalar. Diğeri alt katta. Abi benim buradan çıkmam lazım. Şimdi başka yerden mermi gelirse direkt ölürüz. Bir dakika, adam beni görmemiş. Okey. Arkadan geçiyor. Gördünüz mü gene bak var ya. Ne kadar sinsi adamlar var ya. Geçmiş midir şuraya? Geçmiş bak, nerede söylüyordum. Medimizi basalım. Hatta bence iki kişi sprey attı oradan ayrı. Bak oğlum sayı nasıl dört olabilir ya? İki kişi öldürmeden önce üçtü zaten. Evet chat, beğenenlere ve takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık olsun. Şunun içinde de arkadaşlar. Ah be, biraz biraz var ya. Acele ettim ya. Orada işte oğlum ya, orada olması lazım. Bak orada. İki body yedi. Aha. Lan alana düşmüş. Ya öldü ya. üç mermi ben vurdum zaten. Alana da alan da vuracak. Bir, bir iki kere de kendi bayıldıysa. Oy canım gidecek. Adam aşağı atladı. Önümüzdeki arabayı gördünüz mü? Yine gidiyor. Hiç mermi değdirememem. Arkadaşlar acaba halis mi? Aslında bot taklidi yapacaktım önce ya. Keşke yapsaydım. Belki o zaman geri dönerlerdi. Onlar sol çapraza gitmişler. Ya drop'a gittiler ya Rozhok'ta bekliyorlar şu tepede mepede. İnşallah tepede değillerdir. Millet Famas'ta neler yapıyor? Adam arkada birini haşat etti. Abi şuraya şuraya şuraya. Önce baygınları çekeceğiz. Bunu çekeyim, şu bedava kill. Kardeşim sen bay, ben, ben benim işim. <laughs> Benim işim var ya. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hayatımda Free'nin dibine böyle kondum arkadaşlar. Yani ben size anlatayım. Benim burada yediğim kul hakkı bana yeter ya. Hemen gidelim. Groza vardı. O Groza sesini duymuştum. Onu çekmek istiyorum. Bu araba nasıl bu kadar ileri geldi ya? Bu araba buradaydı. Herkes öldü galiba ya. Bunda bir şey yok. Şunda Groza var. Biliyorum, bunu ben vurdum. Bu köprü pusucusu M yirmi dört var. Ee, A M R var işte bu. Kaç mermi? dört mermi. Soldakileri gördüm. Onlar da beni görmüşler. Aman zaten. İyi dileklerinizi söylemeden edemeyin. Bunlar aynı araba olabilir mi?
Adam bayağı çetrefilli sürüyor arabayı ya. Direksiyonla bir alıp veremediği var herhalde. Tepenin ardına değil direkt eve geçtiler. Ev alanda peki. O zaman ben sizin bıraktığınız yeri alayım. Bayağı arkadan gidiyor yalnız. Oy, body yedi. Şu şurada. Bu da body yedi. Oğlum bunlar kalabalık lan. Ben iki gördüm ama bu bence dört şu an. Bilmiyorum. iki gibi değiller sanki. Tamam. Sizlere zahmet, hadi kurban olduklarım. Sık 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 aynen. Ben de sana sıkayım. Yattı yere dur la. Neyse üçüncünün yerini de biliyorum. Aa, bunlar uğraşa dursun. O zaman ben yavaştan biraz da şuna sıkalım. Şu Psycho eğer aşağı doğru kaçarsa. Lan oğlum hepsine body shot atıyorum ya. Acil rush atma. İki takımdan da birer baygın var. İkisine de ben sebep oldum. <laughs> İkisine de body shot attım. Hatta birini direkt headshot attım. Beşer onar canları kalmıştı. Göremiyorum adamı ya. Böyle çalım olur oğlum. Adamı bırakayım da arkadaşlar. Belki gelir. İki baygın. Ne olur çalmayın bak bunlar çaldılar. Merminin de biteceği yer tuttu arkadaşlar ya. Oğlum bu adam alanda değil galiba. Ne geldi? Şunlar var ya şeyden beri benim peşimde olan oyuncular. Aşağı doğru kaçalım. Tamam çok iyi. Yukarıdakiler tek kaldı hocam. Yalnız evin çatısı bizim için ölüm olur. Çok sıkıntı. Buralarda takılalım. Bir de mermi az kalmış benim. İyi sağ tarafta değil. Ara, arabanın orada. Şu keşke altı x atmasaydım ya. Burada işime yarardı. Bir alana düştü. Ya siz şaka mısınız? Evet. <laughs> Easy win. <laughs> Ee, birinin ya bağlantısı koptu oyundan düştü. Ya da arkadaşlar o kadar yavaş geldi ki adam alana düştü. Çok merak ediyorum. Nerede öldü acaba ya? Yani bazen sürünüyor ya bak mesela böyle tipler oluyor ya, onun gibi bir şey mi acaba diye düşündüm. Ona güldüm de bilemiyorum, değişebilir. Evet değerli arkadaşlar. Hasarlar, killer nedir? on altı killimiz, üç bin seksen beş hasarımız var. bir vs dört safe oynadık yine her zamanki gibi ve winimizi aldık. Rafımıza kaldırdık. Çok güzel. elli dört bin beğendeyiz. Beğenenlere, takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, kollarınıza sağlık olsun.